Erkekler için namazın kılınışı. Namaza başlamadan önce abdestimiz yoksa öncelikle abdest alırız. Namaz kılabileceğimiz temiz bir yerde kıbleye dönerek namaza hazır hale geliriz. Örnek olarak sabah namazının farzının nasıl kılınacağını görelim. Erkekler farz namazlardan önce kâmet getirir ve farz namazları cemaatle kılmaya gayret ederler. Euzu besmele çektikten sonra niyet ettim Allah rızası için sabah namazının iki rekat farzını kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve namaza başlanır. Erkekler tekbir alırken iki elin avuç içleri kıbleye gelecek şekilde ellerini kaldırır. Baş parmaklarını kulaklarının altına değdirir. Sağ el sol elin üzerine gelecek şekilde baş ve serçe parmaklarıyla sol elinin bileğini kavrayarak ellerini göbek altında bağlarlar. Namazda gözler secde edilecek yere bakar. Tekbirden sonra Subhaneke duası okunur. Subhaneke'nin ardından Euzu Besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'nın sonunda Amin denir. Fatiha suresinden sonra besmele çekmeden bir zamm-ı sure veya birkaç ayet okunur. Mesela Kevser suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Sübhane Rabbiyel Azim denir. Erkekler rükûda ellerini dizlerinin üzerine koyarlar. Diz ve dirsekler düz tutulur. Sırt dik ve yere paralel olmalıdır. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide denir ve ayağa kalkınca Rabbena lekel hamd denir. Namazlarda bütün rükûlar bu şekilde yapılır. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir. Secdeye giderken önce dizlerimizi, sonra ellerimizi, daha sonra da alın ve burnumuzu yere koyarız. Secdede baş iki elin arasında ve hizasında bulunur. Secdedeyken ayaklar kaldırılmaz. El parmakları bitişik tutulur.
Secdede en az üç defa Subhane Rabbiyel Ala denir ve Allahu Ekber diyerek baş secdeden kaldırılır ve dizüstü oturulur. Otururken parmaklar dizlerin hizasına gelecek şekilde, eller bacakların üzerine konur. Burada Subhanallah diyecek kadar oturulur. Erkekler sol ayağını yere yayarak üzerine oturur, sağ ayak parmakları kıbleye yönelmiş durumda dik tutulur. Allahu Ekber denilerek ikinci secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel Ala denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. Secdeden kalkarken önce baş, sonra eller ve daha sonra da elleri dizlerin üzerine koyarak dizler yerden kaldırılır. Böylece birinci rekat tamamlanmış olur. İkinci rekatta eller, birinci rekattaki gibi bağlanarak ayakta durulur. Besmele çekilip Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra birinci rekatta okumadığımız bir zamm-ı sure veya birkaç ayet okunur. Mesela İhlas suresi okunur. Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide denir ve doğrulunur. Ayağa kalkınca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber denilerek secdeye gidilir. Secdede en az üç defa Subhane Rabbiyel Ala denir ve Allahu Ekber diyerek baş secdeden kaldırılır ve ara oturuş yapılır. Ardından Allahu Ekber denilerek ikinci secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel Ala denilir ve Allahu Ekber diyerek dizüstü oturulur. Bu son oturuşta erkekler sol ayağı sağ tarafa doğru yatırarak üzerine otururlar. Sağ ayaksa parmakları kıbleye gelecek şekilde bükülerek gergin bir şekilde dik tutulur. Eller dizlerin üzerine konulur. El parmakları hafif ayrık olacak şekilde tutulur. Bu şekilde otururken önce Ettehiyyatü duası, sonra Allahümme salli, Allahümme barik ve en son Rabbena duaları okunur.
Dualar bitince Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek önce sağ tarafa, sonra da Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek sol tarafa selam verilir ve namaz tamamlanır. Selam verirken gözler omuz tarafına bakar. Selamdan sonra Allahümme ente selam ve minke selam, tebarekte ya zel celali vel ikram duası okunur. Böylece sabah namazının farzı tamamlanmış olur. Sabah namazının sünneti ve tüm iki rekatlı namazlar bu şekilde kılınır.